Göynükören Akçaşehir mücadelesi hakemin ilk düdüğüyle az önce başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz.
Ne var ha?
Korner kullanıyorlar.
Ha, dokunmadın ha lan bu.
Kaleciden yerinde müdahale.
Gel. Gel gel gel.
Ya Mehmet! Ya Mehmet!
Zahmet olur la hakem.
Ya Mehmet! Ya abi ne yapıyorsun?
Uzaklardan vuruş. Güzel bir gol. Göynükören Selçuk'un attığı golle bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor. Hakem düdüğünden önce kullandığı için sarı kart görüyor Ahmet. Fırsatını buldu. Vurdu. Akçaşehir. Faruk'un fırsatçılığını konuşturmasıyla gole ulaşıyor.
Ha, geri gönderiyor adamı.
Selçuk kaleciyle karşı karşıya üzerine vuruyor. Kaleci bir sakatlık yaşıyor. Kalecisini aktarmaya çalıştı. Orada bir faul. Göynükören kritik bir noktadan serbest vuruş kullanıyor. Vurdu ve gol. Kaptan golü kaydediyor. Göynükören, Göynükören'den Rıfat.
Ama demiyorum abi. İçeride olsun burada ya bir saniye.
Gelişine vurdu. Az farkla dışarıda. Göynükören serbest vuruş kullanacak. İçeri doğru açtı. Güzel bir topuk şutu. Ancak az farkla dışarıda.
Mustafa dön oğlum, Mustafa dön.
Yakın yok, yakın yok.
Ali o vuruşuyla golü kaydediyor. Göynükören üç numarası gayet şık bir dokunuşla golü kaydediyor. Boş kaleye golü kaydediyor kaptan. Ard arda buluyor Göynükören şu dakikada golleri. Göynükören Akçaşehir ikinci yarı mücadelesi hakemin düdüğüyle başlayacak.
Hadi abi çık, çık bırak git.
Akçaşehir başladı mücadeleye. Kritik bir noktada Akçaşehirli oyuncu yere düşüyor. Faruk Akça, Akçaşehir'den topun gerisindeki isim vuruyor direkt kaleye. Savunmadan dönüyor top. Kaleciye kadar gitti top.
Hadi.
Faruk vuracak mı? Faruk'tan top kaybı. Göynükören hata. dörde iki yakaladılar rakibi. Direkt şut olarak değerlendirmek istedi. Ancak dışarıda. Furkan aktardı bu sefer pasını. Şut denemesi isabetsiz. Uzaklardan denedi. Kaleciden güzel bir kurtarış. Kaptan da top. Kaptan gelişine vurdu. Güzel. Güzel bir gol kaptandan.
Abi burayı boşaltabilirim ya. Kemal. Aslan. Aslan. Kemal. Aslan. Kemal. Sağ sağ sağ. Sağ Kemal.
Ali denedi, kaleciden döndü. Tekrar vurmayı denedi savunmadan. Pasını aktardı bu sefer. Tekrar Ali, tekrar kaleci.
Ali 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 Ali. Ali.
Göynükören hata devam ediyor. Ali attı çalımını. Arkadan bir müdahale Ali'ye. Faul var.
Köşeyi düşündü ancak az farkla dışarıda.
Akbaş Köyü temsilcisi. Akbaş Köyü temsilcileri.
Ferhat. Kaleci yerinde müdahale. Akçaşehir hata izleyeceğiz uzaklardan. Güçsüz bir vuruş. Ünal. Kaleci çok güzel şık bir çeliş yaptı orada. Recep kaleciyle karşı karşıya vurdu ancak
Akbaş Köyü
olmadı. Orada Recep fırsatçılığını konuşturdu.
Gel. Selim ısınsın Selim.
Güzel bir dokunuşla gole ulaştı Recep. Orada mükemmel bir şut. Golün karşılığını erkenden verdiler. Uzaklardan şık bir vuruş Ahmet'ten.
Çalımını attı. Kaleyi gören açıda vurdu. Kaleciden rahat bir kurtarış. Bir şut denemesi daha mı olacak derken top kaybı. Göynük Spor atağını izliyoruz. Recep. Recep kaleciyi de düşürdü. Pasını aktardı. Furkan'ın vuruşu savunmaya çarpıp gol olarak değer kazandı. Hakemin son düdüğü çalıyor.